Konya'da koronavirüs vaka sayısı artınca Büyükşehir Belediye Başkanı ilginç bir uyarı yöntemine imza attı. Otobüs durağındaki ekrandan canlı bağlanıp vatandaşları maske, mesafe, hijyen konusunda uyardı. Ortaya ise tebessüm ettiren o görüntüler çıktı.
Nasılsınız? Maskeniz var herhalde değil mi? Aman maskeye dikkat edelim.
Konya Büyükşehir Belediye Başkanı vatandaşları böyle uyardı.
Aman maskeye, mesafeye, temizliğe uyalım.
Artan koronavirüs vakaları nedeniyle yetkililer sürekli uyarıda bulunuyor. Bu konuda farkındalığı artırmak için Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay da ilginç bir yola başvurdu.
Merhaba, nasılsınız? İyiyiz. Maske kontrolü yapıyoruz. E, aile maşallah. Herkes maskeli. Aman dikkat edelim. Mesafeye de dikkat edelim.
En işlek otobüs durağındaki ekrana kamera ve ses sistemi kuruldu. Başkan buradan canlı bağlanıp vatandaşları uyardı.
İyi Hacı amca, sen de iyi misin? Maskeni kaldır yalnız bak, burnunu da kapatsın.
Karşılarındaki ekranda başkanı görenler şaşkına döndü. Başkan Altay maske, mesafe, hijyen konusunda uyarılarda bulundu.
Maske takmayan bir hanımefendi bulduk. Maskenizi niye takmıyorsunuz? Aman aman, çenede değil bak, maskeyi ağzımızı ve burnumuzu kapatacak şekilde takalım.